Gaziantep'te sahneye çıkan ünlü şarkıcı Simge'nin yüzüne önce çiçek sonra da telefon fırlatıldı.
Teşekkür ederim.
Duruma sinirlenen şarkıcı, "Çünkü ben buraya gerçekten sağlıklı bir şekilde ekmeğimle paramı kazanmaya geldim. Gerçekten ayıp" diyerek konserine seyircilerden uzak şekilde devam etti.
Bakayım sen mi? Oğlum öyle mi atılır çiçek? Kadınlara çiçek vermeyi bile bilmiyorsunuz. Aşk olsun ya. Yani bir çiçeği böyle mi atarsın? Oradan göndersene bana. Çok teşekkür ederim. Ama bir daha bir kadının yüzüne çiçek atma. Alacağı varsa da almayabilir. Şimdi bu yaz biz en çok ne dinledik? Şimdi yapan bir insana telefon fırlatmak normal mi sizce? Bunu yapan arkadaşınızı gerçekten kınıyorum. Çünkü ben buraya gerçekten sağlıklı bir şekilde ekmeğimi ve paramı kazanmaya geldim. Ve burada bu kadar insan eğlenmek için burada ve bir tane çıkıntı telefon atıyor. Gerçekten ayıp. Yuhlamayın arkadaşlar. Yuhlayarak da bir şeye varamayız. Gerçekten ayıp. O yüzden öne korktuğum için gelemeyeceğim. Beni yakından göremeyeceksiniz.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.